Ve İstiklal Marşımızın okunması, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kastamonu ziyaretleri ve Kastamonu halkına vedasının anlatımı, İsmail Habib'in köşke yaptığı bu ziyaretin asıl gayesi Gazi Mustafa Kemal Kastamonu vilayeti ve Kastamonu halkı hakkında çok ince şeyler Ağustos 1925 günü tarihi ziyaretini gerçekleştirir.
3 Ağustos günü şehrimize gelen Atatürk, ilk il merkezinde ve ilçelerde ziyaretlerde bulunmuş. 30 Ağustos günü de Daday ilçemizi ziyaret ettikten sonra Kastamonu merkeze dönmüştür. Merkezde Türk Ocağı'nı ve o dönem Cumhuriyet Halk Fırkası olarak kullanılan bu binayı, şu an önde bulunduğumuz bu binayı ziyaret etmiştir. Burayı ziyaretlerinde topluluğa bir konuşma yapan Gazi, konuşmasında bu güzel mıntıkanın samimi halkının çok münevver, çok geniş ve yüksek bir zihniyet sahibi olduklarına şahit olduğunu ifade etmiş, Kastamonulular için güzel ifadelerde bulunmuştur.